Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere akülü matkaplardan ve torklu vidalamalardan bahsetmek istiyorum. İlla ikisine de sahip olmamız gerekiyor mu? Yoksa birine sahip olsak yetiyor mu? Aralarındaki bariz farklar nelerdir? Artıları ve eksileri hakkında bahsedip vidalarda nasıl davrandıkları ve bir yeri delerken nasıl davrandıkları konusunda sizlere uygulamalı olarak bu videoda paylaşımlarda bulunacağım. Öncelikle akülü matkabımızdan başlayacak olursak, bunun temel çalışma prensibi buradaki motorun bu mandrene döndürme kuvveti uygulayarak mandrenimize sabitlediğimiz uca döndürme kuvveti uyguluyor, döndürme gücü uyguluyor ve bu uç ile farklı uçlar ile farklı alanlarda işlerimizi halletmemize olanak sağlamakta. Bu mandren sayesinde arkadaşlar biz istersek böyle altıgen başlıklı uçları da buraya tutturabiliyoruz. Veyahut da arkadaşlar böyle yuvarlak başlıklı uçları da tutturabiliyoruz. Bunun yanında arkadaşlar bir ve iki olarak vites özelliği sunmakta. Bu vites olayı hepsinde mevcut değil. Bazılarında da vites sayısı daha fazla olabilmektedir. Vites olayı bize tork mu istediğimizi, devir sayısı mı istediğimizi belirlemeye yarayan özelliktir arkadaşlar. Eğer ki akülü matkaplar hakkında daha fazla bilgi sahibi olmak istiyorsanız kanalımda daha detaylı olarak hazırladığım bir videom bulunmakta. Bu videoyu izleyerek bir akülü matkapta bulunması gereken özellikler veyahut almadan önce dikkat etmeniz gereken konular hakkında bir e, videom bulunmaktadır. Akülü matkabımı kenara koyduktan sonra torklu vidalamadan bahsetmek istiyorum. Torklu vidalamanın temel çalışma prensibi yine buradaki motor, buradaki mandren diyeceğimiz veyahut ucu tutmaya yarayan parçaya dönme kuvveti sağlaması. Lakin arkadaşlar buradaki temel fark buradaki kısımdan kaynaklanmakta. Buradaki mekanizma sayesinde motorun uyguladığı döndürme kuvveti burada yuvarlak bir şekilde dönerek darbe oluşturarak buraya daha fazla torku göndermesini sağlamaktadır arkadaşlar. Sürekli bir dönme yerine darbe oluşturaraktan bir dönme sağlamaktadır. Bu sayede daha yüksek tork seviyelerine ulaşıp daha güç yerlerde, daha diyelim ki uzun vidalarda aslında daha kolay işlerimizi çözmemizi olanak sağlaması amaçlanmaktadır. Şimdi arkadaşlar kısa olarak şunu da söylemem gerekiyor ki bu ürünüm doksan newton metre, bu ürünüm ise iki yüz beş newton metre. Bunun yanında arkadaşlar bakmamız gereken diğer bir fark da ikisi arasındaki boyut farkıdır. Bunu şu şekilde göstermek istiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu akülü matkabım kompakt bir akülü matkap olduğu halde torklu vidalamadan daha uzun. Hatta ve hatta arkadaşlar torklu vidalamaların çok daha kısaları mevcut. Dewalt'a ait şu iki parmağım arasındaki boyutta bir torklu vidalaması var. Bu neyi sağlar? Bu köşe yerlerde, dar yerlerde daha kolay bir şekilde çalışmanıza olanak sağlar arkadaşlar. Ama şunu da eklemem gerekiyor ki bu tarz adaptörler sayesinde arkadaşlar siz bunu akülü matkabınıza takarak aslında köşelerde, dar yerlerde çalışmak istediğinizde yine bunun ile bu problemi de çözebilirsiniz. Veyahut yine böyle kıkırdaklı adaptörler sayesinde bunu yapabilirsiniz arkadaşlar.
Torklu vidalamada bahsetmem gereken önemli bir durum ise buradaki uç takma yerinin sadece altıgen uçlara uygun olduğudur. Yani siz buraya yuvarlak başlıklı uçlar takamazsınız arkadaşlar. Bunu buraya sabitleyemezsiniz. Peki bu bir dezavantaj mı? Tam olarak bir dezavantaj diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü piyasada bu tutma yerine girecek şekilde altıgen yapılmış ve başı mandren olan mandren adaptörleri bulunmakta. Yani arkadaşlar bu mandrenin buraya giren kısmını düşünebilirsiniz. Bu sayede siz bu makinenize bir adaptör şeklinde mandren takarak yine bu farklı uçları, yani yuvarlak uçları takarak kullanabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar uygulamalı olarak vidaları bu ahşabımıza göndereceğiz ve bakacağız hangi makinamız daha iyi sonuçlar elde ediyor ve aynı zamanda bu delme uçları ile de delikler delerek yine iki makine arasındaki farkları inceleyeceğiz. İki aletimizle de dört tane vidayı bu ahşaba göndereceğim. İlk vidam arkadaşlar altı santimetre uzunluğunda. Bakalım herhangi bir sorun yaşayacak mıyız? Makinem ikinci seviyede. Biraz tutturdum ve bunun boyutuna bakalım. Bunun da boyutu sekiz santim arkadaşlar. iki santim daha fazla ve daha kalın bir vida. Tutturdum ve gördüğünüz gibi bu da girdi. Gelelim daha uzun vidamıza. Bu da arkadaşlar on santimetrelik bir vida. Tutturdum. Bunda da sıkıntı yok. Ve daha kalın, yine on santimetrelik daha kalın bir vida göndereceğim. Biraz tutturduk ve evet, gördüğünüz gibi. Şimdi de arkadaşlar aynı işlemi akülü matkabımız ile yapacağız. Akülü matkabımda vitesim birde, birdeyken ben bu işlemi yapacağım. İlk vidamdan başlıyorum. Tutturdum ve çok kolay bir şekilde girdi arkadaşlar. İkinci, ikinci vidamı da tutturdum. Bu da kolay bir şekilde girdi. Üçüncü vidam arkadaşlar.
Son vidamı da tutturuyorum arkadaşlar. Ve bu vidamızı da sorunsuz bir şekilde gönderebildik. İki ürünümüz ile vidaları ahşabımıza gönderdik arkadaşlar ve neler gördük? Öncelikle ikisi de başardı. Temel farklılıklar arkadaşlar, bu ürünümüzden darbe oluşturduğu için başarısı dahi çok ses çıkarttı darbesinden dolayı. Çok ses duyduk. Bu biraz rahatsız edici. Gerçeği söylemek gerekirse. Akülü matkapımızda ise hiç sorun olmadan ve ses olmadan bunu başardık. Ama şunu söylemem gerekiyor arkadaşlar. Bu ne kadar bu ürün için bir dezavantaj olsa da aslında bu ürünün çok önemli bir avantajı var. Bu da arkadaşlar şudur. Bu ürün darbe oluşturduğu için, sürekli dönerek bir kuvvet oluşturmadığı için biz en zor yerlerde, en zor vidalarda bile veyahut bir delik delerken bir yere sürtse, sıkışsa bile arkadaşlar bu ürün sizin bileğinizi bükmez. Lakin arkadaşlar bu akülü matkaplarda böyle değildir. Özellikle de güçlü akülü matkaplarda çok dikkat etmeniz gerekir. Hatta ve hatta güçlü akülü matkaplarda buraya takılabilen ikinci bir kol vardır ki bu bileğiniz bükülmesin. E, hatta bunun bir ilerisi de vardır arkadaşlar. Akülü matkapların içerisine sensör takarlar. Eğer ki tam bükeceği zaman, yani böyle atacağı zaman makinayı otomatik bir şekilde durdurur. Bu akülü matkaplarda gerçekten büyük bir sorundur. Çünkü arkadaşlar siz bu şekilde bir şey delerken mesela metali deliyorsunuz ve uç bir yere sıkıştı. doksan Newton metre veya daha üzeri Newton metrelerde dikkat etmezseniz arkadaşlar elinizi kolay bir şekilde bu şekilde bükerek bileğinizde büyük hasarlar meydana getirebilir. Bu da sizi sağlıksal olaraktan negatif yönlü etkiler arkadaşlar. Ama bu üründe bu e, güveni sağladığı için, böyle bir problem olmadığı için çalışırken kafanız rahat çalışıyorsunuz açıkçası. Bu ürünleri kullanırken iyi bir şekilde tutmanız gerekiyor. Şimdi arkadaşlar bu iki ürünle bir de delik delmek istiyorum. Deliklerim arkadaşlar bir yirmi beşlik yaprak delme ucu, bir de arkadaşlar elimde bulunan en büyük olan bu otuz ikilik ile delmek istiyorum. Bakalım ikisinde herhangi bir sorun yaşayacak mıyız? Öncelikle arkadaşlar torklu vidalamamı kullanarak yirmi beşlik uç ile bu ahşaba bir delik delmeyi amaçlıyorum. Bakalım başaracak mı? Vitesim yine ikide ve başlıyorum. Evet arkadaşlar, hiç sorunsuz, zorlanmadan ve bileğimi bükme ihtimali olmadan kolay bir şekilde deldim. Şimdi arkadaşlar bunu otuz ikilikle yapacağım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar otuz ikilik uç ile de sorunsuz bir şekilde güvende deliğimi deldim. Ve deliğimizi delelim. Bu arada arkadaşlar vitesim yine birde. Arkadaşlar otuz ikilik uç ile bu deliğimizi delmeyi deneyeceğiz. Gördüğünüz gibi sorunsuz bir şekilde deldi arkadaşlar. Artı ve eksilerinden bahsedecek olursak, torklu vidalamalarda tek elle kullanma imkanı sağlaması, beni güvende hissettirmesi, bileğimi bükmeyeceğinden dolayı, bunun yanında arkadaşlar hafif olması ve kısa olmasından dolayı avantajlar sundu. Bunun yanında kullanırken belli bir seviyeden sonra darbe oluşturduğundan dolayı ses çıkartması ve bu sesin de gerçekten rahatsız edici olmasından dolayı bir dezavantajı bulunmakta. Bahsetmeyi unuttum ve bir akülü matkap ile yapamayacağınız bu tarz somun adaptörleri, yani somunları sökmeye yarayan adaptörleri kullanarak bu, e, dönerek darbe oluşturan torklu vidalamalar ile siz somun vidalarını çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Hatta arabanızın tekerini tutan bu somunları gevşetmede veya sıkmada kullanabilirsiniz. Tabi burada dikkat etmeniz gereken konu arkadaşlar, bu ürünlerin farklı tork seviyelerine sahip, farklı güç seviyelerine sahip versiyonları var. Bu versiyona, bu işe uygun versiyonu, tork değerini seçerseniz bunu yapma şansınız olur arkadaşlar. Akülü matkaba gelecek olursak, akülü matkabımızda artıları burada ister altıgen isterse yuvarlak uçlar kullanabiliyor olmamız. Ama şunu da bahsetmem gerekiyor arkadaşlar. Burada altıgen ucu direkt bu şekilde takmak veya direkt, direkt bu şekilde çıkartmak çok daha hızlı olmakta ve çok daha kolay olmakta. Siz bunu bir akülü matkapta yapmak istediğinizde öncelikle diyelim ki böyle sıkılı olsun. Siz bunu takmak için belli bir açıklığa getirmeniz lazım. Ucunuzu takmanız lazım ve sıkmanız lazım arkadaşlar. Bu çok daha fazla zaman alıyor, daha meşakkatli diyebilirim. Ama bunun yanında ister altıgen olsun, ister yuvarlak olsun her türlü ucu takmaya olanak sağlıyor. Bu bir. İkincisi arkadaşlar, en önemli avantajı sessiz olması, sizi rahatsız eden bir sesin olmaması. Üçüncüsü güç, ikisinde de vardı ama arkadaşlar bu ürün çok daha hızlı bir şekilde vidaları gönderdi ve hızlı bir şekilde çıkarttı. Hatta ben bunu birinci seviyedeyken bu hızla yaptı arkadaşlar. İkiye getirseydim devir sayısı daha da artacağından daha da hızlı bir şekilde yapacaktı. Torklu vidalamamda üç vitesim vardı. İkinci viteste ben bunu yaptım ama üçe getirseydim tabii torklu vidalamam da hızlı, daha hızlı davranacaktı ama yine de akülü matkabım daha hızlı olacaktı arkadaşlar. Gücü hissediyorsunuz ama Arkadaşlar bu gücü, gücün yanında bir dezavantaj da bu güç size eksi olaraktan yansıyabilir. Çünkü kontrol etmeniz gerekiyor. Yani bu gücü kontrol etmezseniz sabit bir şekilde tutamazsınız arkadaşlar. O zaman bileğinizi bükebilirsiniz. Bu da biraz güvensizlik ve sürekli kontrol etme çabası ile daha fazla iş demek oluyor. Bunun yanında maalesef biraz daha ağırlar. Yani çok abartacak şekilde ağır değiller ama bunu kullandıktan sonra bunu elinize aldığınızda bu ağırlığı hissediyorsunuz ve bu ağırlığın sonucunda da belli bir süre sonra daha fazla yoruluyorsunuz arkadaşlar. Ağırlığın yanında bu boyut farkı. Şimdi kullandığımız alanda boyut farkı çok kendini belli etmedi veya ihtiyaç duyulmadı. Ama dediğimiz gibi sıkışık yerlerde, dar yerlerde e, kullanmakta ya adaptör sürekli bulundurmanız gerekiyor ya da çalışmanız biraz engelleniyor arkadaşlar. Böyle bir dezavantajı var. Akülü matkapların eksi yönleri ve artı yönleri de bu şekilde arkadaşlar. Başta sorduğumuz soruya cevaben ikisini mi almamız gerekiyor yoksa bir tanesini alsak yeter mi konusunda şunu söyleyebilirim. Ee, çalışma açısından ikisinin, yani maddi e, olaraktan size kurtarıyorsa bir tane akülü matkap, bir tane torklu vidalama almanız çalışma açısından size kolaylık sağlamakta. Ama diyorsanız ki ben sadece bir tane alet almak istiyorum ve bütçem buna uygun diyorsanız arkadaşlar, o zaman bu torklu vidalamaya bir mandren adaptörü alarak akülü matkabınızın yaptığı işlerin aynısını bunun ile de yapabilirsiniz. Burada tek dezavantajı yine bu darbeden dolayı oluşacak ses diyebilirim arkadaşlar. Bu sese dayanırsanız ve bu adaptörü alırsanız aslında bir akülü matkabın yaptığı şeylerin aynısını yapabilirsiniz. Ve bu sayede iki ürün almaktansa bir ürün alarak maddi olaraktan kâra geçmiş olursunuz arkadaşlar. İki ürün arasında temel farklar, işleyişleri, artıları, eksileri hakkında bilgi verdim arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Sorularınız, önerileriniz varsa eğer yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.